Merhaba arkadaşlar.
Herkes.
Bugün sizlerle birlikte Brand karakterlerini baş harfini söyleyeceğiz. Bilemezsek kafamıza yaslayacağız. Hadi söyle. Gel şuraya gözük bari.
B ile başlıyor.
B. Ballerina cappuccino mu?
Hayır, Bombombini Gusini.
Tamam hadi.
Tamam geç. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın.
Benim de B. B ile başlıyor.
Bana cappuccino.
Bombardino Crocodilo.
Aman. Beynim çıktı.
<laughs>
M ile başlıyor.
Mateo mu?
Dur. Evet.
Burcan sandım. Şöyle yaptım ya. Benim de B ile başlıyor.
Bana cappuccino.
Doğru. İlk defa bildim. Arkadaşlar az önce biz oynadık video çekmeden ama Emir video çekelim dedi. Ben de tamam dedim. Ve Emir ilk defa video çekiyor. Emir dil çıkardığını görüyorum. Terbiyesizleşme. Bom bom bim bim. Tamam hadi söyle.
Tamam.
Gel gözüksen.
G ile başlıyor.
Ne?
B, G ile, G ile.
G. Dur Emir.
Gangster Burera.
Onu bilmiyorum. Ben de bilmediğini soracağım.
Benim bilmediğim ne var ki?
Var. D ile başlıyor.
Oğlum benim aklıma gelmiyor ki.
Ama bunu biliyorsun.
Beynim çıkar.
Boneka Ambalabu.
Aman bu. Beynim çıkıyor bir anda böyle.
Arkadaşlar bakın Emir ne yapmış.
Geri zekalı çocuğu.
Sensin o. Bakın. Çok kendine benzet.
Zaten bu boktan.
Oha.
Boktan.
Söz düştü. Böyle kafası.
Tamam hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
Hiç bilmediğini soracağım. L ile başlıyor.
Oynamam Emir. Videoda çekmem. Bilmediğimi sorma.
Dur biliyorum biliyorum biliyorum. Bak L.
Lavaka Saturnita
Tamam geç.
Yine bilmiyordur. Arka.
<laughs>
C. Sizi soruyorum.
Ha bizim gerizekalı geldi. Hep böyle yapıyor.
Anne.
Ya.
Bam bam bim bim bam bam.
<laughs> Oğlum gel.
Bam bam bim. Sen de korktun.
Ananı.
<laughs> Arkadaşlar pardon, korktuğum için motor bir salak yapıyor. <laughs> Hadi. Sende mi kalmıştık? Bende kalmıştık.
5 dakika olmuş. Arkadaşlar burada bitirelim bence.
Hayır. Sor daha çok var. Bam bam bim. Ne oldu lan?
L ile başlıyor.
Bak biliyor muyum?
Biliyorsun.
Lava.
Hayır.
Ne söyle oğlum?
La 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 lahmacun.
Lahmacun laması olabilir mi?
Neyse ne işte.
Ben.
<laughs> ASMR çekelim mi? Emir ASMR'si. <laughs> Bom bom.
Tamam hadi söyle.
Elleri ağladı. Unuttum. Ha, buldum.
Ne?
K.
Kas. Dur. Cappuccino assassino, cappuccino assassino.
Cappuccino Assassino. Bilemedin, bilemedin, bilemedin. Lan babam olacak gerizekalı. Bam bam.
Ay.
Babam uyuyor.
Aa, unuttum. <laughs> Tamam.
Hadi. Emir'in kalemin küçüklüğü. Bu ne lan, dudağım kadar. <laughs> Hadi.
Ya.
Bam bam bim bim. Evet arkadaşlar, video kapanmıştır. Su aygırı. Bam bam bim bim bam bam. Spagetti, spagetti, tuvaleti, tuvalet, spagetti. Buradan küçük gözüm büyük.
Ya. Unuttum nasıl ne diyeceğim.
Çıkılık.
Si.
Bombomini Gusina da Bombardino diye söylesin. Zaten ne söyleyeceğini bilmiyorum.
Böyle başlıyor.
Ne?
Böyle başlıyor.
Bombardino krokodilo.
Bana Hayır, bilemedim.
Bombardino. Tamam.
Bilemedim.
B ile başlıyor.
Bu bana kırdı.
Bombombini.
Ben söyledim ya.
He. Tam başka T.
<laughs> Tonton sahur.
Tralalala tralala. Borkodella. Hadi.
Nutella, Barella.
Çıkı çıkı çıkı. Ashley. Looks X.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha video çekeceğiz. Bu ara ablam
Zehirli jelibon.
EA Sport to the Game'i öğreteceğim.
Neye?
EA Sport to the Game.
O ne lan?
Bilmiyor musun? Futbol oyunu.
Ya biz... Ben erkek miyim?
Tamam öğreteceğim sadece.
Bam Bim bim. Allahu Ekber.
Abla başka benim bildiğim
Ronaldinho.
var da ama senin bilmediklerin var.
Ne?
Bilmiyorum işte. Söyleyeyim.
Ne söyle? Neler var benim bilmediklerim?
Gasser Burdela bir de şey. Dur. Bu din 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 din.
Mateo bir de Madin Din Din Dun'u sormadın.
Neyle başlıyor o zaman?
O zaman ben de diyorum. Mate. Made Made Made. Çok hafif vurdun.
Sen geç.
A'la başlıyor.
Aslan!
Ağzı
Ya öyle bir şey yok ki.
Var sen öyle san sen. Bom bom. Uy.
Ya.
Agu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar video bitmiştir.